İşte sonunda iki bin yirmi beş Nobel Kimya Ödülleri de açıklandı. Susumu Kitagawa, Richard Robson ve Omar Yaghi bu seneki ödüllerin sahipleri. Ödülü alma sebepleri ise kimya alanında yarattıkları yeni mimari yapı, metal organik iskeletler ya da İngilizcesiyle Metal Organic Frameworks ya da kısaca M O F'lar. Bu yapıları basitçe bir molekülün içerisinde açılmış küçük odalar gibi düşünebiliriz. Bu odalar oldukça geniş ve bu odaların içerisine çevredeki moleküller girip tutunabiliyor, tutunduklarında reaksiyon verebiliyor veya tutunup kalabiliyor ve biz kimyacılar bu özellikleri kullanarak yeni malzemeler ve teknolojiler geliştirebiliyoruz. Aynı zamanda bizler bu odaların boyutlarını küçültebiliyor veya büyütebiliyoruz. Bu da bizlere daha geniş alanlarda kullanım alanları sağlıyor. Peki tam olarak ne işe yarıyor diye soruyorsanız, bu yapılar sayesinde çöl havasından su toplandı, sudan P F A S yani per ve polifluoroalkil gibi kirleticiler ayrıştırıldı, karbondioksit yakalandı, hidrojen depolandı ve toksik gazların yönetimi sağlandı. Yani bu küçük odalı moleküler yapılar bizlere az miktarda malzeme ile devasa bir yüzey alanı ve yüksek bir seçicilik veriyor.
Ayrıntılı anlatım Pazar günü H B H dörtte. Kaçırmamak için YouTube Onuralp Denizoğlu.
Bu kısa videoyu bitirmeden önce şunu da söylemeliyiz ki bu senenin Nobel Kimya Ödülü sahipleri günümüz ve gelecek için enerji depolama, çevre temizliği, katalizör ve ilaç taşıma gibi çok önemli alanlarda yol kat edebilmemiz için bizlere çok önemli bir ekipman vermiş oldu. Eğer bu içeriği beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla bu tarz içerikler için kanalı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.